Merhaba, ben Doktor Osman İlhan. 40 yıl önce Ankara Tıp Fakültesi'nde mezun oldum. Ve bu dönem içerisinde eğitim, araştırma ve tedaviyle ilgilendim. Türk Hematoloji Derneği'nin 4. başkanlığını yaptım. Şimdi de Geriatrik Hematoloji Derneği kurucu başkanıyım. Acaba neden geriatrik hematoloji kurduğumuzu soracak olursanız, Türkiye çok hızlı yaşlanmakta. Örneğin bu sene Türkiye nüfusunun %8 civarında 65 yaş üstü. Niye 65 yaş üstü? Çünkü Dünya Sağlık Teşkilatı 65 yaş üstünü yaşlı, yani geriatri olarak değerlendiriyor. Biz diyoruz ki çocuk, yetişkin ve yaşlı farklı dünyaların insanıdır. Oysa ki biz yıllardır hep 16 yaşın üstündeki bir tedaviyi 80 yaşındaki hastaya da yapmaya çalışıyoruz. Oysa ki biyolojik olarak, ruhsal olarak farklı bir dünya. Örneğin konuşacağımız konu kronik lenfositer lösemi hastalarının %67.6'sı, yani bir başka deyişle 3'te 2'si 65 yaş üstüdür. Eğer siz genç bir hastaya verdiğiniz tedaviyi bu yaşlı hastaya verirseniz acaba etkili olabilir mi? Örneğin birden fazla ilaç alan bir hasta, karaciğeri, beyni, akciğeri, ruhsal durumu farklı olan bir hasta acaba gençlere verdiğiniz tedaviden aynı sonuç alabilir miyiz? Sanmıyorum. Bu nedenle biz insanları da özellikle hematolojik kanserlerde tedavide iki konuya önem veriyoruz. Birincisi kişiselleşmiş tedavi. Yani fit, unfit ve düşkün. Dikkat edersen yaştan bahsetmedim. Çünkü bugün dünyamızı yönetenlerin büyük çoğunluğu yaşı 70'ten üstünde. Demek ki fitse yaşın önemi yok. İkinci konumuz ise hedeflenmiş tedavi. Bugüne kadar rastgele tedavi yapıyorduk. Yani bütün lösemilere, bütün lenfomalara hep standart tedavi yapıyorduk. Ama biz biyolojik olarak hastalığa yol açan ana hücreyi bulabilirsek çözebiliriz. Ben derste diyorum ki hematolojik kanserler klonaldır. Yani tek hücreden ortaya çıkar. Eğer biz sebep olan veya asıl hücreyi bulup onun yüzeyel antijene karşı bir antikor yapabilirsek çözebiliriz. Onun için ikinci konumuz neydi? Hedeflenmiş tedavi. Hedeflenmiş tedavinin birinci maddesi monoklonal antikor. Yani kansere, lösemiye yol açan ana hücreyi bulup onun antijen yapısı yani CD'sini bulursak Buna karşı anti-CD ile çözebiliriz. İkinci gelecekte hücresel tedavi. Demek ki önümüzdeki dönemlerde odaklanmamız gereken konu: 1. Kişiselleşmiş tedavi. 2. Hedeflenmiş tedavi. Hedeflenmiş tedavide olmazsa olmaz monoklonal antikor. İşte bu tablo bana diyor ki %67.6'sı 65 yaş üstü olan KLL hastalarında bizim farklı bir tedavi yöntemi yapmamız gerekiyor. Tabii geriye döndüğümde Ankara Tıp Fakültesi Hematoloji Bilim Dalı'nda maalesef hem ortam, otelcilik hizmeti hem de tedavi imkanları çok sınırlıydı. Sadece klorambusil adını verdiğimiz bir ilaç vardı ve her gelene bunu veriyorduk ve hastalara da işte elimizden geldiğini yaptığımızı söylüyorduk. Ama artık kişiselleşmiş ve hedeflenmiş tedavide hastalığı nasıl kür elde ederiz tartışmaya başladık. Ki 2050 yılında Türkiye'mizde 20 milyon üstünde 65 yaş. Dünyada 1 milyar 500 milyon kişiyi de 65 yaş üstü göreceğiz. Gülümseten rakam 100 yaş üstü ne olacak? Dünyada 4 milyon kişi 100 yaşını geçecek. Ne zaman? 2050'de. İşte geleceğe yönelik yapmamız lazım. Bugünkü konumuz olan KLL yaşlı hastalığıdır. Yaşlı, yani 65 yaş üstündeki sık gördüğümüz bu hastalıkta 100 binde 20 dersek Türkiye'de biz bu sene yeni tanı 1400 yaşlı KLL'yi bekliyoruz. Ne yapmalıyız? İşte buna yönelik tedavi yapmalıyız. Acaba bana burada monoklonal antikor olmazsa olmaz var mı? Evet. Meslek hayatımda dönüm noktasını sağlayan bir anti-CD20 monoklonal antikoru tıp dünyasında bizleri, hastaları, yaklaşımları değiştirmiştir. Bizi rahatlatmıştır. Çünkü ben diyorum ki KLL hastalığında hastalığın ana hücresi CD20 pozitif B lenfosit. O zaman ben anti-CD20'yi kullanırsam etkili olur muyum? Evet. Hem hastama faydalı oluyorum hem de bilim adamı olarak geriye döndüğümde 40 yıllık geçmişte gerçekten hematolojide büyük bir devrime doğru gidiyoruz. Tabii klinikçiler de mutlu, ben de mutluyum. Önümüzde monoklonal antikor olarak ne geliyor? Gazyva. Sihirli bir kelime. Benim için tabii, hasta için de. Çünkü BKLL CD20 antijeni pozitif. Biraz önce değinmiştim monoklonal antikor. Evet, anti-CD20. Demek ki ben en büyük köşe taşı olan tedavimdeki asıl ilacı görüyorum.
Bu çalışma, KLL11 çalışması daha önce tedavi almamış, yaşlı, nasıl anlıyoruz yaşlı olduğunu? SIRS adını verdiğimiz, artık sık kullanacağımız koinsidans, komorbidite ile ilgili 6'dan fazla veya kreatin klerensi dediğimiz, yaşlılıkta hasta sağlıklı olsa bile kreatin klerensi yani böbreğin fonksiyonu düşüyor, bozuluyor. Yani 70 mililitre altında hastaları alıyoruz. Ne yapılıyor? 3 kola ayırıyoruz. Birincisi klasik Rituxan klorombusil, altı kür. Diğeri tek başına klorombusil. Asıl hedeflediğimiz tedavi Gazyva klorombusil altı kür. İşte ben klinikçi olarak bana sordukları zaman hocam hangi ilacı kullanalım? Yani klasik klorombusil mi? Klorombusil artı Rituxan mı? Yoksa daha etkili olan Gazyva klorombusil mi? Sonucunu merakla beklerken evet, sonuç çok güzel. Bakıyoruz bu çalışmada yaşlıları almışız ki gerçekten eskiden hep genç ve fitleri alırdık hastada işte etkili olsun diye, ama bu çalışmanın en büyük özelliği reel dediğimiz gerçek sahadaki insanlara yönelik bir çalışma. Bakın 73 yaş ortalaması. En az bir sorun olan hasta sayısı %100. Yani sonuçta bunların hepsinde bir sorun var. Genel bakıldığında 8. Yani hastada en az 8 tane farklı bir sorun var. Yani komorbid dediğimiz yaşlıların gördüğü bir durum var. Böbrek fonksiyona baktığımız anda bunların %67 civarında 70 mililitre dakikanın altında bir kreatin klerensi görüyoruz. Yani bunların böbreklerinde de sorun var. İşte bu çalışma neden önemsiyoruz? Gerçek KLL çalışması. Evet. Sonuç, asıl bizi bekleyen, hepimizin katıldığı Avrupa Hematoloji Birliği Kongresi. 5 yıllık takip verisi 2018. Görüyoruz. Ne diyoruz? 1. Ölüm riskinde azalma. Çünkü hasta yaşlı. Hani siz 20 yaşında hasta olsa anlarım. Ama bizim amacımız ne? Sağlıklı yaşam. Takip süresi 60 ay civarında. Fakat gördüğümüz gibi Gazyva klorombusil kolu daha güzel, daha iyi sonuç ve bizleri daha hastaya yararlı olduğumuzu gösteriyor.
Bize sorulan en büyük soru, bilimsel açıdan, istatistik açıdan acaba nerede etkiliyiz? Evet, progresyonsuz sağ kalım. En az 2 kat diyoruz. Tabii bir klinikçi olarak gördüğünüz gibi baktığımız anda slayta Gazyva klorambusil kolunda medyan progresyonsuz sağ kalım 28 ay gibi görünüyor. Diğerinde de 15 ay. Yani ortalama avantaja baktığımız anda progresyonsuz sağ kalım avantajı 13.2 ay. Progresyon riski, yani hastalığın tekrar gelme riski %51 daha azalmış. Tabii bu benim için çok güzel. Hep aklım tabii geriye dönüyor. Flashback yapınca insan ya bugünleri görecek miydik diyoruz ama evet şu andaki bu EHA 2018'deki sunular acaba bir sonraki tedaviye kadar geçen süre ne kadar? O da artmış arkadaşlar. 21.5 ay. Kontrol kolundakine göre özellikle Gazyva klorambusil kolu çok daha üstün görünüyor. Tabii bir hematolog olarak en büyük soru şu. Yanıt. Ne demek yanıt? Kısmi yanıt, tam yanıt. Kısmi yanıt dozu hücrelerin azaldığı ama tam yanıt KLL çalışma grubuna göre tamamen normale gelmiş. Tam remisyon. Çalışma sonucunda şunu gördük ki Gazyva kolundaki tam yanıt en az 3 kat daha fazla. Rakamsal söylersek tam yanıt %20.7. Ne kadar güzel. Ki P değeri 0.01. Demek ki Gazyva kolu bizim için çok önemli. Tabii son zamanlarda MRD dediğimiz Minimal Residual Disease, Türkçesi kalıntı durumu. Aslında ben buna lösemi kök hücre diyorum. Sanıyorum ki bu kayıt 5-6 yıl sonra denecek ki evet lösemi kök hücresi o zaman söylenmişti. Onun için bu kayıtta geçmesini istiyorum. Kişisel kanaatim MRD dediğimiz olay, yani minimal rezidüel hastalık, kalıntı hastalığı aslında lösemi kök hücresi. Dikkat ederseniz %100 değil. Ama MRD negatifliğini %50'lere doğru yükseltiyoruz.
Kanda %40-50 civarında, kemik iliğinde %20 civarında. Niye fark ediyor? Çünkü lösemi kök hücresi kemik iliğinde. Ne demiştik? Lösemi kemik iliğinden kaynaklanan bir hücrenin kontrol çoğalması. Evet. MRD negatifliği ki eskiden bilinmeyen bir olay. Ama artık biz biliyoruz ki lösemi kök hücresi bir başka da işte MRD'de orada hastalık var. Ama ne kadar MRD negatif yüksek, başarı çok iyi. Yani benim asistanlığım, uzmanlığımda sadece tam kana bakarak, lenf bezlerine bakarak remisyonları geride bıraktık. Bu hastalarda minimal rezidüel hastalık ne kadar diye bakıyoruz. Bu da tıbbın artık önümüzdeki dönemlerde hastalığı kökten çözmedeki en önemli kriter. Eğer biz MRD'yi %100'e doğru götürürsek başarı sonsuz. İşte başlangıç. Gazyva bana diyor ki Gazyva klorambusil kolundaki hastaların minimal rezidüel hastalığı, kalıntı hastalığı çok daha fazla. 10 kat. İşte bir bilim adamı olarak, bir hematolog olarak en azından hastada küre gideceğimizin yolun başlangıcı. Tabi sahaya indiğinizde yaşlı bir hastaya siz bu tedavi verdiğinizde sorun olabilir mi sorusu var. Evet, kontrol koluna göre baktığımızda fazla bir fark yok. Sadece infüzyonla ilgili sorun var. Ankara Tıp Hematoloji deneyiminde bunu da açtık. Çünkü deneyimli, dikkatli, eğitimli hemşire arkadaşlar sorunu çözdüler. Yani kabul edilen bir yan etki, bu da beklenen durum. Ama tecrübeli merkezlerde dikkat edersek, hastaya dokunursak bu sorunu çözeceğimizi düşünüyoruz. Yine Avrupa Hematoloji Birliği'nin kongresi 2018'deki 5 yıllık takip verilerindeki yan etkiler gördüğünüz gibi fazla kontrol koluna göre bir fark göremiyoruz. Yani benim açımdan kabul edilebilen bir tedavi. Ama MRD negatifliğine geliyoruz tekrar. Acaba özetlersek bir hematolog olarak Gazyva klorambusil kolu kontrol koluna göre anlamlı genel sağ kalım avantajı sağlıyor. 2 kat progresyonsuz sağ kalım elde ediyor. Hastanın tedavi bitiminden takibinde en az 4 yıl tedavisiz.
Ve hep sorardık tam yanıt elde edebiliyor muyuz? KLL'de ileride daha önce söyleyemediklerimizi şimdi söylüyoruz. Evet. 3 kat tam yanıt elde ediyoruz. Ama hedeflenmiş tedavide MRD negatifliği ki benim açımdan da hedeflenmiş tedavide işte 10 kat daha yüksek bir negatiflik. Bence tıbbın geldiği bana göre bir sıçrama noktası, olmazsa olmaz monoklonal antikor Gazyva'nın 10 kat MRD negatifliği bizim için çok önemli faktör. Acaba biz bu Gazyva akılcı ilacı hedeflenmiş tedavi ne zaman yapacağız? Nasıl yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar artık tedavimizde 28 günlük sikluslar halinde yapıyoruz. Bu ilk zamanlar belki zor oluyor ama özellikle büyük kliniklerde, örneğin Ankara Tıp Fakültesi Hematoloji Kliniği'nin gündüz tedavi ünitelerinde çok rahatlıkla kullandığımız bir olay var. İlk başlangıçta hep söylüyoruz. Özellikle alerjik reaksiyon, tabii ki anafilaksi, ki biz Gazyva ile ilgili Türkiye'deki ilk faz 3 çalışmalarında ana merkez olarak ve ben de PI olarak çalışmaya girdiğimizde çok tedirgindik. Acaba hastalardaki bu bir reaksiyon sorun olur mu diye, ama gördük ki bir fark yok. Ne yapıyoruz? İlk infüzyonda 100 miligramlık bir başlangıç dozu veriyoruz. Daha sonra da 900 miligramlık takip dozu yapıyoruz. Ve böylece hastayı da hazırlayınca protokola göre bir sorun olmadan hastaların tedavisini yapmış oluyoruz. Evet, soru nasıl? Artık tıp dünyasında klinikçi ve araştırıcı hemşireyle işbirliğinde premedikasyon yapıyoruz. Bu premedikasyonda hastalara olabilecek alerji tablosu, çok az da olsa anafilaksiyi engellemek için bir elimizde gördüğünüz şema var. Bu şemayı uygulayınca herhangi bir yerde sorun olmadan ama dikkatli, eğitimli bir klinik araştırma hemşiresi veyahut da bu konuya gönül vermiş bir hemşireyle sorunu çözüyoruz arkadaşlar. Evet, soru nerede?
Yani ben bunu nerede kullanabilirim? Tabii biz Geriatrik Hematoloji Derneği yönetim olarak hastaların en iyi tedavisi alması için gayret gösterdik, gösteriyoruz. Ve bakanlık otoritesiyle bizim için önemli olan hastaların en iyi tedaviye ulaşması prensibinden yola çıkarak bu konuda şu anda sınırlı da olsa bir ruhsatımız var. Dikkat ederseniz yaşı 70'e almışız. Niye acaba? Çünkü Türk insanı benim eskiden derlerdi ya yaş 70. Ben de asistanken derdim ya 70 yaş. Ama biraz önce söyledim sizlere. 2050'de Türkiye'de en az 20 milyon 65 yaş üstü bekliyoruz. 100 yaşı kaç olduğunu söylemeyeyim. Ama bizim endikasyonumuz birinci seri. Yani hasta geldi bana KLL tanısını koyduk. Evre 3, 4 tedavi yapmamız lazım. Bu hastaya Gazyva'yı ne zaman verebiliriz? SIRS adını verdiğimiz komorbite, elimizde bir çizelgesi var. O çizelgeye göre 6'dan fazla olan veya kreatin klerensi 70 mililitre dakikanın altında olan hastalara klorambusille beraber kombine endikasyonumuz var. Yani ben artık bir hasta geldi 70 yaşı geçtiğinde SIRS'ına bakıyorum. Altının üstünde veya kreatin klerensi 70'in altında Gazyva artık klorambusili uyguluyoruz. Ama tedavi yaptık. Değişik tedaviler. Nüks oldu. İkinci sıra tedavi, yani 70 yaşın altında hasta geldiği zaman yine bakıyor SIRS'a, altının üstü, kreatinin klerensi de 70'in altında. Daha önce de fludarabin veya bendamustin kombinasyon tedavisine uygun olmayan veyahut da daha önceden rituximab kullanmış hastalardı. Gerçekten son zamanlarda bu ilaca hastaların erişmesi hem onların sağ kalım oranını arttırıyor, tedavisi süresini arttırıyor. Biz de en azından dünya vatandaşlarının kullanabildiği tedaviye ulaşmalarından dolayı mutluluk duyuyoruz. Tabii bir geriatrik hematolog olarak 40 yıllık tıp dünyasında hastalarımızla, arkadaşlarımızla önce ulusal, sonra uluslararası bir oyuncu olmaya çalışıyoruz. Buradaki amacımız gençliğimde veya genç doktorken hayal edemediklerimizi artık biz burada yakalayabiliyoruz.
Uluslararası toplantılara katılıyoruz. Daha bundan kısa bir süre önce 60. Amerikan Hematoloji Kongresi'ne gittiğimizde yine birinci bilimsel yayın KLL ile ilgiliydi. Acaba biz bu yayında ne gördük? Yani düşünebiliyor musunuz? Eğitim kitabı, Education Book ki bizler için önemli bir kitaptır. 2018 1-4 Aralık'ta San Diego'da yapılmış olan 60. ASH, yani Amerikan Hematoloji Kongresi'ndeki kitabımızın birinci makalesi KLL. Bakın burada görüyoruz. Bir önce gördük, KLL 11'i gördük. 14 var burada. Özellikle hastalarda görüyorsunuz, en altta görüyorsunuz. Fit olmayan veya yaşlı hastada. Bakın tedavide gezi hayvanında görüyoruz. Demek ki özellikle fit olmayan ve yaşlı hastalarda monoklonal antikor olarak Gazyva şu anda bile bir köşe taşı olmuştur. Yani biz hedeflenmiş tedavide anti-CD20'yi ki yepyeni formülasyonun Gazyva burada bir bilim adamı olarak olması bizler için büyük bir avantaj sağlıyor. Kısaca bakalım acaba bu Gazyva nasıl bir molekül? Biz tabii ki yeni tedaviler, yeni ilaçlar araç içerisindeyiz. Özellikle biyoteknoloji çok önemli. Son zamanlarda gelecekle ilgili bazı yayınlar araştırdığımda iki şey öne çıkarıyorlar. Biri biyoteknoloji, ikincisi de yapay zeka. İşte biyoteknoloji yepyeni sonucu karşımızda duruyor. Tip 2 antikor obinutuzumab. Tabii bize ne anlam veriyor? Bu kelime biraz farklı da olsa benim gibi klinikçi için çok önemli. Çünkü artık kür elde etme, yani MRD negatifliğini elde etmedeki yepyeni bir monoklonal antikor. Hümanize, yani yepyeni teknoloji. Tip 2 monoklonal antikor, glikomühendislik dediğimiz işte biyoteknoloji burada görüyoruz. Ne farkı var? Ne önemi var acaba benim için diye baktığımızda doğrudan hücre ölümünü arttırıyor. Yani sitotoksik etkisi var ve diğer de antikora bağlı dolaylı bir etkisi de söz konusu. Neyi gösteriyor? Baktığımız anda o zaman komplemana bağımlı sitotoksiteyi azaltıyor. İşte bize tip 2 antikor, obinutuzumab.
Çünkü bizler bilim adamı olarak hastada tedavi konusunda hem etkili olması lazım hem de yan etkisinin azalması lazım. İşte diyor ki yeni tip antikor 2 artmış direkt hücre ölümü olmazsa olmaz diyoruz. İşte artmış antikor bağımlı hücresel toksite, fagositoz ve reseptör afinitesi aracılığıyla biz bu etkiyi de görüyoruz. Tabii ben bir hematoloğum ama merak edildiğinde tip 1 rituximab, tip 2 obinutuzumab farklarına baktığımızda özellikle direkt hücre ölümünü ve CDC'nin de çok dominant olduğunu görüyoruz. Fark buradan yola çıkıyor. İşte biyoteknoloji bizi nerelere götürecek merak ediyorum ama şu anda benim için eskiden hayal etmekte güçlük çektiğimiz sonuçları burada görüyoruz. Sonuç olarak Türk hematolojisi gerçekten uluslararası arenada belli bir yere gelmiştir. Leonardo da Vinci programı 2000'li yılların başında Avrupa'da başladığı zaman Türk hematolojisinin eğitiminin ağır ve başarılı olduğunu gördük. Bugün internet üzerinden Avrupa Hematoloji Birliği'nin eğitimini yapan bir bilim adamı arkadaşımdır. Ve bugün benim genç arkadaşlarım Hematoloji, Avrupa Birliği Hematoloji Birliği pasaportuna sahip. Yani ne demek istiyoruz? Biz sadece sayısal olarak değil, kalite olarak da çok etkiliyiz. Çünkü ulusal başarımızı artık uluslararası başarıya götürebiliriz. Ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde başta geriatrik hematoloji maligniteleri olmak üzere uluslararası sağlık turizminde belli bir yerimiz olacak. Beni mutlu eden şu. Genç bir bilim adamı olarak başladığım bu hematoloji dünyasında geldiğimiz nokta mutluluk verici. Tabii bu bir takım oyunu. Hasta, doktor ve ilaç. Bunlar olmadan olmaz. Bu takımı iyi kurarsak çok başarılı oluruz. İşte bu sene katıldığımız San Diego'daki 60. Amerikan Hematoloji Kongresi'nde gördük ki KLL artık bilinen, ilgilenilen ve gelecekte kür sağlamaya çalıştığımız bir hastalık olmuş. Ne kadar güzel. Teşekkür ederim.